Selamünaleyküm. Sevgili takipçilerim ve bu videolarımı izleyen güzel insanlar, hepinize sağlıklı yarınlar diliyorum. 25 Ocak'ta ekmiş olduğum bezelyelerim ve onlara yapmış olduğum balık ağından hamsi avı herhalde. Onlara böyle bir tutanak yapmıştım. Elhamdülillah o tutanaklar, yani hamsi avımız bayağı işe yaradı. Bezelyelerimiz büyüyorlar, çiçek olmuşlar. Elhamdülillah da döküme başlamışlar. İnşallah bu hafta içi yavaş yavaş toplamaya başlayabiliriz. Yani bu cumaya kadar şöyle sizlere de göstereyim. Burada biraz yani yatık olmuş. Yatık olunca da bezelyelerimiz şurada daha güzel meydana çıkmışlar. Şunları göstereyim sizlere. Şimdi buraya uzun zamandır uğramamıştım. Burada biraz ot çok büyümüş. Son hali de orası. Şu köşeden başlıyor. Ama oraya kadar gidiyor. Karşıki ilk başladığım yere kadar. Elhamdülillah inşallah Rabbim güle güle yemek nasip eylesin. Büyümüşler, çiçeklenmişler. Şurada gördüğünüz gibi bazı yerlerde de balık ağlarının arasına sıkışıp yukarı büyüyememişler. Orada top olmuşlar. Bugün onları ayırdım bazılarını. İnşallah toplayıp afiyetle yemeği nasip eylesin Rabbim. Allah'a emanet olun. Hepinize sağlıklı yarınlar diliyorum.